Arka kapısından içeriye doğru gireceğiz. Çünkü burada özellikle insanların e, kıyafete ihtiyacı var. Binlerce kişi burada konaklıyor. Şimdi göreceğiniz alanda üç bin kişi işte Malatya Fuar Merkezi'nin içinde daha önce kayısı festivallerinin düzenlendiği bu alanda kurulan çadırlarda günlerini geçiriyor. Burada pek çok farklı e, yine lojistik nokta var. Burası da insanların e, kıyafet ihtiyaçlarının giderildiği yerlerden biri. Burada kimin neye ihtiyacı varsa onu alıyorlar. Yine e, ayakkabılar var, kıyafetler var. Kışlık kıyafetler özellikle buraya getirilmiş ki yazlık kıyafetle gönderen pek çok kişi ilk günlerde olmuştu. Şimdi bunlar da burada ayrıştırılıyor. Ben de buradaki e, biraz daha süreci konuşmak istiyorum. Yanımda Cengiz Uğur var, alan sorumlusu. Efendim çok geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi burada tam olarak bulunduğumuz yerde e, çadırda kalanların ihtiyaçları mı gideriliyor?
Doğrudur. Biz e, öncelikle tabii e, bütün milletimizin başı sağ olsun.
Şöyle yürüyelim, buyurun.
Biz e, ilk günden beri burada çadır alanında ki bütün kurumlarda izcilerimizle beraber Türkiye İzcilik Federasyonu e, olarak e, yardımlarımızı yapıyoruz. İzcilerimiz var. Şu anda gördüğünüz gibi e, tas gelen vatandaştan gelen bütün yardımcıları önce tasnif ediyorlar. Tasnif ettikten sonra da çadır çadır geziyorlar. Hangi çadırın kimin ne ihtiyacı var onu listeliyorlar. Listeledikten sonra onları alıp götürüp vatandaşa e, teslim edip geliyorlar. Ve aynı zamanda buraya gelip de ihtiyacı olanlar olduğu takdirde de burada yardımcı oluyorlar. Yine
Şimdi e, şu an geldiğimiz e, burada bakın bir bariyerli alan var. Buradan mı kimin ne ihtiyacı varsa teslim ediliyor?
aynen, aynen. Tabii buraya gelenleri buradan yapıyoruz. Tabii e, çadırdakileri de yine kendi e, çadırlarına götürüp o şekilde teslim ediyoruz. Burada vatandaş geliyor, izcilerimizden istiyor, izcilerimiz de e, kendilerine veriyorlar.
Peki. Teşekkürler. Bakın bir ufak çocuk e, yanına almış e, peçeteleri. Şimdi annesiyle beraber zannedersem gidiyor. E, şimdi burada